Evet, Bandırma Balıkesir Karayolu'ndayız. Sabahın erken saatlerinde meydana gelen bu servis kazası, gördüğünüz gibi otobüs şarampole uçtuğu noktada burada e, bir elektrik direği var. Bu direğe çarpmak suretiyle, önden çarpmak suretiyle gerçekten feci bir e, olayla karşı karşıya kalınmış ve burada e, ilk bulgulara göre aracın sürücüsünün hayatını kaybettiği söylendi ama sürücü mü yolcu mu onu tam olarak net olarak bilemiyoruz. Daha sonra öğreneceğiz. Evet, şu anda aracın e, direkten kurtarılma çalışmaları var. Kurtarıcı geldi. Evet, tek taraflı bir kaza. Gerçekten e, nasıl olduğu noktasında e, şüpheler var. Bakalım. Evet, e, Şoför Odası Başkanımız Osman Başkan burada. Ondan e, ayrıntılı bilgi alabiliriz. Evet, son derecede kritik bir yer. Evet başkanım, geçmiş olsun. Evet başkanım, canlı yayındayız. Geçmiş olsun. Nasıl olmuş?
Allah razı olsun. Abi nasıl olmuş? Ya şey kalp krizi falan diyorlar. Bilmiyorum şimdi otobüs olunca belli oluyor.
Evet. Çünkü başka herhangi bir ikinci araç olmadığı için dolayısıyla e, herhalde servis dönüşü oluyor.
Başka bir şey yok araç var. Dönüş, dönüş abi.
Araç boşmuş şu anda. Sadece şu sürücü var. Sürücü kimdir?
Cengiz Söylen diye arkadaşımız.
Cengiz Söylem.
Söylen. Söylen.
Söylen, Cengiz Söylem. Vefat etmiş herhalde.
Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun. Evet, başkanın söylediğine göre Cengiz Söylem otomobili, otobüsü süren sürücü e, servis bıraktıktan sonra boş dönerken meydana geliyor. Onun da e, düşüncesi kalp krizi olasılığı. Gerçekten e, kötü bir kaza.
Evet, şu anda aracın bulunduğu noktadan kaldırılması için bir e, çaba var. Nereden servisini bırakmış?
Personel servisi bıraktı.
Evet.
Oradan geliyor. Şahıs mı?